Fındık sezonu tabii ki bitti Eylül ayı itibariyle. Artık yeni ürünlere yol aldık bizler de. Bu sene mandalinamız çok şükür yüzümüzü güldürdü. Havalar da güzel gidiyor bugünlerde. Tam şimdi toplama zamanı.
Biz bunu işte satıyoruz işte topladığımız zaman çocuklarımız alıyor, yiyor, komşular, akrabalar geliyor, alıyorlar. Uzaklardan isteyen gelip alıyor.
O mandalinalar sarardıkça yavaş yavaş toplanacaklar, saklanacaklar, gerekli yerlere gönderilecekler. Saklanabildiği kadar artık.
Tabii bizim ürünlerimiz organik olduğu için piyasanın biraz üzerinde oluyor. Daha şu anda bunun gibi organik ürünler piyasaya inmedi. Allah izin verirse hafta sonu bakacağız inşallah biz de. Pazara indireceğiz ürünümüzü. İnşallah. İşçiler bunda çalışıyor o istasyonda. Misafirlerin gelince beni de ara, beni de ara dedi. Ne kadar sen işi.
Hangi istasyonda o?
He?
Nerede istasyonda?
İstasyon değil abi, işçiler diyorum, bunlar çalışıyor. Sesi duymuyor musun?
Motorlar mı?
Bunların şöyle buralar hep mandalina. İnciri, hurması derken. Çok şükür Allah. Bu sene mallarımız. Aha. Tek. Tek.
Sel göktü, buraya yıldırım attı. Hasta oğlumun askere gittiği sene buradan 5 tane ağacımı aldı, ta aşağı kadar indirdi.
Anne kız, çok güzel görünüyor. Şunlar kocaman kocaman.
Seyrek de hiç. Seyrek de hiç. Ben de almamıştım hiç mu kaldım. Ama ben
Oh, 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 güzelliğe bak. Bir de sararmamış diyorsun. Gayet sarı anne.
Heh. Tamam. Tamam abi.
Bismillah.
Tamam.
Heyin götürün şey.
Tabii ki. Kesilenleri de sepetlere mi toplarız?
Ne, onu
Abi Karadeniz engebe. Burada ürün toplamak zor. Ha iyi.